Arkamda gördüğünüz altı asırlık çınar ağacını Fatih Sultan Mehmet bizzat kendi elleriyle dikti. Gelin altı asırlık bu çınar ağacının hikayesini sizlere anlatayım. Rivayet odur ki Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden önce askere moral olması için Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabrinin bulunmasını Akşemseddin'den ister. Akşemseddin Hazretleri ise iki rekat namaz kılar ve Eyyub el Ensari'nin kabrini aramaya koyulur. Kabri bulduğunda ise iki tane fidanı alır ve kabrin bulunduğu noktaya diker. Fatih hocası Akşemseddin'i denemek maksadıyla gece gizlice giderek fidanların yerini değiştirir. Sonraki gün Akşemseddin'e kabrin bulunduğu noktayı kendisine göstermesini ister. Akşemseddin ise Fatih'in fidanı diktiği yere değil, o fidanları ilk diktiği yere, kendi eliyle diktiği yere giderek buranın olduğunu söyler. Mezar açıldığında ise Eyüp Sultan'ın kabriyle karşılaşırlar. O fidanlar asırlar boyunca büyür ve Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrine gölge olmaya devam eder.